Çantan da içeride konuştuğumuz gibi çakmanın çakması gibi.
Seni gördüğümden beri, çıktığından beri bir kelimeyi, doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Nedir, nedir, nedir? En sonunda buldum.
Geliyor.
Bayık.
Sen o kadar çok hanım hanımcık rolü kesiyorsun ki burada soğudum yani.
Üç kat e, kilotlu çorap giyiyorsun taytın altına.
Ne zaman bak bakalım.
Ama giyiyorsun, gözümle gördüm.
Taytın altına bir kez giydim yani. Onu da o zaman söyleseydin geçti canım.
İnkar etme, gördüm. Yani inkar etme, gördüm. Kendi yaptığın komik.
Senin bu saçınla aynı sınıfta yer almam yani, sağlıklı ve gür saçlarım var.
Yediğin kalsiyumlar saçına gidiyor işte, sorun orada.
Aynen, keşke sen de yesen de biraz beynin çalışsa.
Kahküllerinle o gözlüklerin ne alaka? Beğenmedim seni Özden.
Kötü bir ayakkabı, kötü bir çanta. Çok sıkıcı, klasik.
Hiçbir numaran yok yani. Bu kolay, bu tarz değil yani. Aman başım, nanay, ağrıdı dişim, nanay.
Tek parça elbise giyerek kolaya kaçmışsınız.
Ha.
Bazen pudra rengi giymek istersin ama hayaller Burcu Esmersoy, hayatlar Nihal Candan.
Eteğin boyu biraz kısa sanki.
Allah'ım.
Aman ne tatlı şeysin, heyecanlandın sen.
Teşekkür ederim. Ay hem de nasıl inanılmaz. Hayatımda ilk kez televizyon programına çıkıyormuşum gibi.
Ee, şimdi sekiz sene falan oldu mu?
Ya kızların önünde bu seneler daha geçen seneydi. Nur Hanım Allah aşkına lütfen.
Ah, ah.
Ay.
Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Maria Surina. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun Maria?
Nereye gidiyorum? Ben öğretmenim.
Hmm.
İlk önce e, derslere girdim. Ondan sonra akşamüstü arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Yemek yemeye.
Okulda bir gün bitti. Artık biraz dinleneyim, keyfime bakayım diyorsun.
Evet.
Peki.
Çanta yüzünden. Çok güzelsiniz bu arada bugün.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çok mersi. Yıldızını alayım seni.
Nihal.
Ay.
O zaman gün.
Ben beğenmedim. Üstündekiler böyle sandıktan çıkarmışsın gibi, tozlu gibi duruyor. Rengi sana yakışmamış bu. Soluk renk.
Ben çok seviyorum böyle soluk renklere.
Olabilir, sen seviyorsun evet ama sen zaten açık tenlisin.
Sen de siyah olsun.
Bu kadar soluk soluk duruyorsun yani şu an. Dediğim gibi tozlu duruyor. Beğenmedim. Çantan da içeride konuştuğumuz gibi çakmanın çakması gibi. <laughs> Garip bir şey. Markası yok ama model kopi.
Bir kopyası yok ama neyse.
Ne?
Yani çantadan çok anlıyorsun ya Nihal.
Aynen, artık Nazlı sayesinde ayırt edebiliyorum.
Bence Nazlı konuşsun çanta hakkında, o iyi bilir.
Çakma, orijinal. Bu çakma bile değil.
Zaten ben bu orijinaldir ya da orijinali takarım gibi bir iddiam yok.
Orijinal de değil. Böyle küçükken geçerken ben bu tarz çantalardan isterdim. Onlar gibi böyle öylesine yapılmış gibi. Böyle çok bir amaçsız.
O olabilir, olabilir.
Maria, sen hiçbir şey unutmuyor musun?
Unutmam, tabii ki unutmam. Niye unutayım Öykü Hanım?
Gittin ta o çakma meselesine kadar uzandın yani.
E, tabii ki sonuçta çanta konusunda en çok Nazlı e, yorum yaptığı için. Nazlıcığım.
Bakayım çanta.
Bayağı bir olay olmuştu.
Çanta.
Parfüm şişesi değil mi?
Aynen.
Hatırlarsak eğer.
Evet. Parfüm şişesi hayatım.
Almila.
E, bu rengi, gömleğinin rengini ben de çok seviyorum ama maalesef sarışınları solgun gösteriyor. Yani aslında takım elbiseni çok beğendim ya da konseptin hani bir davaya gidiyorum olabilir yani. Çok hoş durmuş sen.
Efendim, biraz daha sesli lütfen. Hı hı.
Konseptin bile hani bir adliyede olabilir mesela. Çok güzel.
Öğretmenim. Söyledim zaten.
Ha evet, çok güzel takım elbisen ama gömleğin seni silik göstermiş.
Emekli öğretmen mi?
Sene inşallah.
Belli.
Gömleğin seni yaşlı ve silik göstermiş. Yani hani şimdi yanımdan geçsen ben sana bakmam. Başka bir renk kullansaydın evet tarz olabilirdin. Bir de
Zaten çocuklarla ilgilendiğim için çok fazla renkli ve dikkat çekici olmamam lazım diye düşündüm.
Neden?
ama şimdi hani tarz olmamız gerekiyor ya, yani tarzımızı belirtmemiz gerekiyor ya.
Bu da bir tarzdır.
Ee,
İlla renkli olmak zorunda değil ya da illa canlı bir renk olmak zorunda değil.
yo, canlı olmasından değil. Ben sadece hani s- e, yanımdan geçtiğinde sana aa çok güzel olmuş diyebilmek için bunu söylüyorum.
Gömleğin rengi tonu mu rahatsız etti?
Evet. Hı hı, Onu evet mesela evet o bile daha iyi.
Beyaz olsa daha mı iyiydi mesela? Yani o bile daha mı iyi?
Çünkü s- e, onu solgun ve hani daha olgun böyle göstermiş. Çantanda hani hiç alakası yok. Yani spor bir çanta bence. Hiç beğenmedim. Hatta çantanı çevirsen daha güzel durur ama. Çünkü orada bir şey yazıyor.
Kötü duruyor yani, parfüm <laughs> yazıyor.
Ne gibi duruyor anlamadım.
Kötü duruyor dedim.
Kötü duruyor, parfüm yazıyor çantanın üstünde.
Hmm.
Ve çok saçma bir çanta o yüzden.
<laughs> Niye saçma canım,
Suluk gibi değil mi?
Ben çantamı çok sevdim.
Allah Allah.
Niye, niye diyorsunuz ya? Öykü Hanım çok mu kötü?
Yo, ben yani anlamadım.
Çanta.
Ne, neyine?
Takmışlar çantama.
Ya isim yazıyor ya bir de öyle, bilmiyorum, beğenemedim yani. <laughs>
Teşekkürler Almila.
Nazlı'dan alalım o zaman bir yorum çanta üzerine.
İçine böyle flash bir renk isterdim. Hani kırmızı gibi, ne bileyim pembe gibi, turuncu gibi böyle patlatacak lacivert bir renk isterdim.
Öğretmenken kırmızı.
Hani tarz olmak istiyorsan, tarz bir öğretmen de olabilirsin.
Şok. Tamam.
Hani yağ rengi giyerek laciverti iyicene öldürdüğünü düşünüyorum. Çantan hani yani güzel ama bu kıyafetin çantası değil bence.
Efendim?
Bu kıyafetin çantası değil çantan.
Tamam.
Bu kadar.
Özden.
Maria, üstündeki petrol mavisi renk sana çok yakışmış. Ben çok yakıştırdım ama somon sen sarışın olduğun için yakışmamış.
Petrol mavisi mi o? Lacivert.
O parfüm çantaları burada bir ben kullanmadım <laughs> sanırım.
Hepimiz kullandık.
Seninki doldurma parfüm çantası <laughs> olmuş. Fake'in de fake'i gerçekten. Arkada böyle bir beğendim gibi ama beğenmedim yakından görünce. Tarz değilsin ama şık duruyorsun.
Teşekkürler.
Zeynep.
Ben takımının rengini çok beğendim.
Petrol, açık petrol.
Ya aslında somonla takımının rengini çok uydurdun. Ee, evet yüzün soluk duruyor ama belki acaba makyajını mı daha belirgin yapmalıydın?
Ah Dinçer, ah Dinçer.
Belki o yüzünle yaptığın makyajla da alakalı olabilir.
Bugün almadı beni Dinçer.
Çünkü ben o ikisinin uyumunu çok sevdim. Şey, ayakkabını ve çantanı sevmedim. Bir de yüzünün solukluğunu.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ay Maria, vay Maria.
Başlıyoruz. <laughs>
Başlıyoruz. Bu tarzın sık sık kullanıyorsun.
Evet.
Yakışıyor sana ama sürekli bu tarzın seni görmek istemiyorum. Biraz tarzın dışına çık.
Tamam.
Bize sürpriz yapıyorsunuz. Gala geceleri falan şey, özel, özellikle gala geceleri şey değişik şeyler yapıyorsunuz. Hafta içi biraz farklı olun. Hep aynı aynı gelmeyin. Mesela yani renk, takım elbise zaten ölü bir renk. Yani koyu mavi. İçindeki gömlekte de ölü renk, yani ten rengin bronz renk. Keşke nar çiçeği, böyle bir açmak, patlamak ya da neon renk bile kullansa o zaman daha farklı, daha tarz olabilir. Çok ölgün göstermiş seni bu.
O tür renkleri sevmediğim için aslında şey yapmıyorum yani cesaret edemiyorum.
Ve o zincirli çanta, ne bileyim, ayakkabının rengisini tutmadı, gömleğin renginin aynısı değil.
Ben de ikinci renk olarak kesinlikle canlı bir renk görmek istedim bu takım altında. Ayakkabıda, aksesuarları, broş olsun, bir şey olsun, bir hareket olsun. Çok sade, sıradan ve sıkıcı demek istemiyorum. Ama heyecan olmadı yani, bir heyecan hissetmedim seni görünce.
Diyebilirsiniz. Üzüldüm.
Seni gördüğümden beri, çıktığından beri bir kelimeyi, doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Nedir, nedir, nedir? En sonunda buldum.
Geliyor. <laughs> Kelime.
Bayık. Renkler. Ivana'nın dediği gibi bir patlamaya ihtiyacı var. Çok böyle düşük göstermiş enerjini. Takım artık kaçıncı giyişin senin burada? Saymadım, sayamadım. Ayakkabı işini hala öğrenemedin. Bak o parmak dekoltesi görünmüyor. O ayakkabıyı giyme artık.
Ay otuz dokuzu giydiğim için <laughs> doğal olarak sıkıştırıyor.
Fark etmez. kırk da giysen o kalıpla alakalı bir şey. Yani o parmak kısmı çok yüksek ayakkabının. Defalarca söylendi. O çünkü çok demode artık. Yaşlı o ayakkabı. Yani makyajın da bugün. Aa.
Aa, işte
<laughs>
Ee,
Dinçer yüzünden.
sana müsaade ediyorum Maria.
Öyle bugün, bugün bayık buldum Maria.
Sana yapsın Maria.
Yapsın değil mi? Gerçekten acı çekiyorum yani arka taraflarda.
Ay Kemal lafını kestim, pardon canım.
Yok yok bitirmiştim hayatım.
Bende mi sıra?
Sende sıra.
Evet.
Sana müsaade ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü niye? Dünkü Maria ile bugünkü Maria arasında fark var. Yani fark var derken...
Sabahtan direkt moral bozukluğu zaten.
Hayır hayır, sen zaten güzel, e, güzel bir yüzün var, gözlerin falan çok güzel. E, espri yapıyorum yani makyaj için. E, ben de arkadaşlarımın söylediğini aynısını söylüyorum. Fazla moralini bozmayayım Maria'cığım ben.
Tamam.
Yarın iyi gelirsin.
Yeter. İnşallah değişik bir şey yapmaya çalışacağım.
Bekliyorum ama. Öyle bir şey yap ki biz böyle kalalım bak. Aa, bu ne ya bu?
Maria mı bu?
Yapacağım.
Maria da Maria'nın kardeşin gelmiş.
Tamam Maria. Söz verdi. Maria sözünü tutar.
Evet.
Yapacağım.
O zaman kararlar lütfen.
Günah Maria be.
Ölmesin bari.
Peki tamam.
Bari ölmesin.
Ölmesin.
Tamam böyle diyorum.
Nurella tarz değil dedi.
<laughs>
Ivana
Kimse öldürmeden tarz değilsin.
tarz değil. Kemal
Teşekkürler.
Ne öldürürsün ne güldürürsün yani.
Ben gidiyorum.
komple tarz değil.
Teşekkürler.
<laughs>
Sen o kadar çok hanım hanımcık rolü kesiyorsun ki burada soğudum yani.
Üç kat e, kilotlu çorap giyiyorsun taytın altına.
Ne zaman bak bakalım.
Ama giyiyorsun, gözümle gördüm.
Taytın altına bir kez giydim yani. Onu da o zaman söyleseydin geçti canım.
İnkar etme, gördüm. Yani inkar etme, gördüm. Kendi yaptığın konu.
Senin bu saçınla aynı sınıfta yer almam yani, sağlıklı ve gür saçlarım var.
Yediğin kalsiyumlar saçına gidiyor işte, sorun orada.
Aynen, keşke sen de yesen de biraz beynin çalışsa.
Kahküllerinle o gözlüklerin ne alaka? Beğenmedim seni Özden.
Kötü bir ayakkabı, kötü bir çanta, çok sıkıcı, klasik.
Hiçbir numaran yok yani. Kolay bu, tarz değil yani. Aman başım, nanay, ağrıdı dişim, nanay.
Tek parça elbise giyerek kolaya kaçmışsınız.
Bazen pudra rengi giymek istersin ama hayaller Burcu Esmersoy, hayatlar Nihal Candan.
Eteğin boyu biraz kısa sanki.
Allah'ım.
Aman ne tatlı şeysin, heyecanlandın sen.
Ay hem de nasıl inanılmaz. Hayatımda ilk kez televizyon programına çıkıyormuşum gibi.
Ee, şimdi sekiz sene falan oldu mu?
Ya kızların önünde bu seneler daha geçen seneydi. Nur Hanım Allah aşkına lütfen.
Ah ah.
Ay.
Nihal Candan podyumda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.